Şimdi tam mobilya alma zamanı.
Ama en iyisini, en kalitelisini, en hesaplısını alma zamanı.
E haydi o zaman doğru Karaca Mobilya'ya.
Koltuk takımlarından yatak odalarına.
Mutfaktan vestiyere, yüklüğe kadar yuvanız için gerekli bütün mobilya mutfak çeşitleri Karaca Mobilya'da.
Dahası evinizin iç kapıları, PVC kapı ve pencere sistemleri için de başka yere gitmenize gerek yok.
Hepsi ama hepsi Karaca Mobilya'da sizleri bekliyor.
Üstelik size bir de sürprizimiz var. Karaca Mobilya Mutfak yeni açmış olduğu mobilya mağazasıyla şimdi size daha da yakın.
İşte adreslerimiz: Karaca Mobilya Mağazası, Kazım Karabekir Mahallesi, Molla Fenari Caddesi, Özdoğru İnşaat Sabır Apartmanı 6. Telefon 214 91 99.
Karaca Mobilya Mutfak Showroom, Belediye İşhanı arkası, Belediye Otobüs Durağı karşısı numara 6. Telefon 214 53 03.
Fabrika Yeni Sanayi Sitesi 13. Blok numara 61 Taksim 62. Telefon 212 13 14 Karaman.